Bahçe çalılarınızı düzlemek, hatta bunu izlemek hiç bu kadar rahatlatıcı olmamıştı. Bu gelişmiş çalı biçme makinesi bahçe işlerini kolaylaştırırken izleyenleri gevşetmeyi de başarıyor. Kirogn, kullanımı kolay THA 270 ile bahçe işlerine yeni başlayanları hedefliyor. Ortaya çıkardıkları ürün beynimize masaj yapan, endorfin salgılatan türden. Çalılar bu makine sayesinde ne çok kısa ne de çok uzun. Tam olması gereken uzunlukta. Kullanıcı makineyi ayakta kullanırken bu şölene en yakından tanıklık ediyor. Fransız tarım makineleri firması Kiron'un kataloğunda izlemesi keyifli başka makineler de bulunuyor. Yani TH270 benzer işleri yapan farklı boyutlarda kardeşlere sahip. Videomuzun konusu TH270'in dikey kesim yüksekliği 5 metre. Makine bıçaklar yere paralelken ise 2 metre 70 santime ulaşabiliyor. TH270'in uzanabildiği mesafe ise 2 metre 65 santimetre. Makine palet zinciri, yağ soğutucu kiti, testere ve bıçak ucuyla geliyor. Kiron'un çalı biçme ucu şirketin diğer ürünlerinin başlıklarıyla değiştirilebiliyor. Bunların arasında kar küreme ucu ve forklift de yer alıyor.